Narsistik anne üstünlük duygusuna inanmak istediği için hatalarını kabul etmeye ve davranışlarını sorgulamaya kesinlikle kapalıdır. Narsistik anne çocuğunun da diğer çocuklardan üstün olduğunu ve ayrıcalıklı olmasının da hakkı olduğunu düşünebilir. Böyle düşünmesinin nedeni ona değer verdiği için değil, aslında çocuğu da kendisini parlatmak için sadece bir araçtır. Narsistik anneler sizinle ilgili konularda bile sahnedeki kişi olmak isterler çünkü başrol hep onlardadır. Ve narsistler öz yaşam enerjisine sahip olmadıklarından ya partnerinin ya da bu şekilde çocuğunun enerjisini sömürerek var olmaya çalışırlar. Annenizin sizi kıskandığını, hatta üzülmenizden zevk aldığını yaşamayana anlatmanız imkansızdır. Çünkü dışarıya çok anlayışlı bir imaj çizerler. Hatta çocuğu olarak bazen size de çok iyi davranırlar ve kafanız karışır. O güne kadarki düşüncelerinizden şüphe edersiniz ve suçluluk duyarsınız. Sizi düşünerek yaptığı iyilikler bile aslında onun bir sonraki hamlesi için sadece malzemedir. Tüm bunları çözmeniz yıllar alabilir. Çünkü anneniz sonuçta konduramazsınız. Neden karar veremediğinizi, sürekli kendinizden neden şüphe ettiğinizi sorgulamaya başladığınızda hep manipüle edildiğinize uyanırsanız ışık size görünmüş demektir.